Değerli gençler, bu bölümde üçgende orta taban ve kenar ortaylar üzerinde duracağız. Bir üçgende herhangi iki kenarın orta noktasını birleştiren doğru parçalarına orta taban denilir. AB kenarının orta noktası E olsun. AC kenarının orta noktası D olsun. Bu iki noktayı birleştiren doğru parçasına orta taban denilir. BC tabandır ve uzunlukça onun yarısına eşittir. Yani BC uzunluğu A kadarsa DE uzunluğu A bölü 2 kadardır. Aynı zamanda DE doğrusu BC doğrusuna paraleldir. Örneğin şekilde verilen E noktası BC'nin orta noktası, F noktası da AE'nin orta noktası olsun. Verilenlere göre X ölçüsü kaç birimdir? E noktasından CK'ya paralel çizdiğimizde AEK üçgeninde FD orta taban olduğundan EK 10 birim olacaktır. CDB üçgeninde EK orta taban olduğundan DK 20 birim olacaktır. 25 artı X'e eşit olacağından X 15 santimetre olarak bulunur. İkinci bir örneğimizde ABC bir üçgen olsun. ABC üçgeninde CD doğru parçası kenarı ikiye bölen D noktası orta nokta olan bir üçgendir. Verilenlere göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? D noktasından tabana paralel çizdiğimizde taban uzunluğu 12 birim olduğu için DK uzunluğumuz 12'nin yarısı 6 birim olacaktır. Bu doğru orta taban doğrusu olduğu için karşı kenarı yani 8 uzunluğunu iki eşit parçaya bölecektir. Bu durumda şekildeki üçgende x değerimiz 6 artı 4 ile 6 eksi 4 yani 10 ile 2 arasında olacaktır. Bu aralıkta aldığı değer sayısı 7 olarak bulunur. Sevgili gençler, orta noktadan sonra kenar ortaya bakacak olursak, Kenarortay nedir? Kenarortay bir üçgende herhangi bir köşe noktasının karşı kenarın orta noktası ile birleştirilmesiyle elde edilir. Yani burada A ile D noktalarını birleştiren doğruya kenarortay doğrusu denir ve VA şeklinde gösterilir. Bir üçgende 3 adet kenarortay doğrusu vardır ve bu doğrular üçgensel bölgenin içinde bir noktada kesişir. Bu noktaya G ağırlık merkezi denir. Ağırlık merkezinin özelliği üçgenin kenarlarına bir birim iken köşelerine uzaklığı 2 birimdir. Yani şekildeki uzunluğumuz A kadarsa diğer uzunluğumuz 2A'dır. Aynı şekilde kenarortay yani ağırlık merkezinden tabana bir paralel çizdiğimizde bu çizgi yan kenarları 1'e 2 şeklinde, aynı zamanda yüksekliği de 1'e 2 olacak şekilde böler. Yani ağırlık merkezinin kenara uzaklığı 1 birimse köşenin kenara uzaklığı 3 birim olacaktır. Örneğin ABC bir üçgen ve G ağırlık merkezi olsun. Verilenlere göre x kaç santimetredir? Dikkat edilirse üçgenimiz bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende yapmamız gereken şey yükseklik çizip tabanı ikiye bölmektir. Yükseklik çizdiğimizde ağırlık merkezinin yukarısı 2 birim olduğundan alt kısmı 1 birim olacaktır. Kenarortay doğrusu tabanı 8 2'ye bölecektir ve şekildeki üçgende Pisagor teoremi yazıldığında uzunluğumuz kök 17 birim olarak bulunur. Ağırlık merkezinin bulunma şartları nedir ya da hangi şartlarda G noktası ağırlık merkezi olur? Bir üçgenin herhangi iki kenarortayının kesim noktasına biz ağırlık merkezi deriz. Yani kenarları ikiye bölen doğrular ağırlık merkezinden geçerler. Veya bir üçgende BG uzunluğu GE'nin ya da AG uzunluğu GD'nin iki katına eşitse, yani kenarlar arasında, kenarortaylar arasında 1'e 2 oranı varsa yine G ağırlık merkezidir. Veya bir ABC üçgeninde kenarı ikiye bölen doğru üzerinde T ve 2T olacak şekilde bir G noktası alınmışsa bu G noktası ağırlık merkezidir. Veya bir kenarortay doğrusu üzerinde T'ye 2T olacak şekilde başka bir doğru çizilecek olursa bu iki doğrunun kesim noktası olan G noktası ağırlık merkezidir.
Örneğin ABC bir üçgen G ağırlık merkezi verilenlere göre x kaç santimetredir? GD uzunluğu 1 birim olduğu için BG uzunluğu 2 birim olacaktır. Yani şekildeki uzunluğumuz T olduğundan BE uzunluğumuz da T olacaktır. AF kenar ortay doğrusu olduğundan tabanı 2'ye bölecektir. Yani tabanı 2'ye bölen bir doğrumuz vardır ve kenarlarda iki eşit parçaya bölünmüştür. BGC üçgeninde K noktası ağırlık merkezidir. Yani KF uzunluğu 1 birimse GK uzunluğu 2 birim olacaktır. Bu durumda G noktası büyük üçgenin ağırlık merkezi olduğundan alt kısmı 3 ise yukarısı da 6 birim olacaktır. Bir başka örneğimizde ABC üçgeninin ağırlık merkezi G noktasıdır. A köşesinin D doğrusuna uzaklığı 9 cm. C köşesinin D doğrusuna uzaklığı 6 santimetredir. Buna göre ağırlık merkezinin D doğrusuna olan uzaklığını bulunuz. Bu durumda kenar ortay doğrusu çizdiğimizde tabanı ikiye bölmüş olacağız. Tabanı ikiye böldüğümüzde bu noktadan aşağıya indirilen dikmemiz orta tabandan yani 6'dan 3 olacaktır. Şekildeki uzunluğumuz 3 birimdir. AL uzunluğumuz 9 birimdi. Bu durumda AG'nin GD'ye oranı 1 bölü 2 yani 2 birim olacaktır. Şekildeki geometrik şekilde AG'nin yani 2K'nın GD'ye oranı yani K'ya oranı 9 eksi X'in, pratik olarak bunu çok kullanıyoruz, X eksi 3'e oranına eşittir. Yani X değerimiz 5 santimetre olarak bulunur. Yeteri düzeyde bilgi ve beceri kazanmanız dileklerimle.